Mutlak değer konusunun ikinci bölümünde mutlak değerle ilgili örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu örneğimizde x değerini bir ile üç aralığında vermiş. Buna göre mutlak değer x eksi bir artı mutlak değer x eksi üç işleminin eşiti nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar amacımız öncelikle mutlak değerin içindeki ifadenin pozitif mi negatif mi olduğunu tespit etmek olmalı. Mutlak değer x eksi bir. Eğer x bir ve üç aralığında ise, bir ile üç aralığında ise mutlak değer içerisindeki x eksi bir değeri x birden büyük olduğu için pozitif olmak zorundadır. Aynı şeyi x eksi üç için düşünelim. X değeri üçten küçük olduğu için arkadaşlar x eksi üç değeri negatif olacaktır. Mutlak değerin içi pozitifse mutlak değerin dışına aynen çıkacaktır. Mutlak değerin içi negatifse eksiyle çarpılarak çıkacaktır. Eksi x eksi üç şeklinde düşünebiliriz. Buradan eşittir x eksi bir, eksiyi dağıtarak yazıyorum. Eksi x artı üç olur. X değerleri gidecektir. Sonuç olarak eksi bir artı üçten işlemin sonucunu iki buluruz. Diğer bir örneğimizde A sıfırdan küçük, B ve C arasında B küçüktür C ve bu her ikisi de sıfırdan büyük olmak üzere B eksi A eksi A eksi C eksi B mutlak değerli ifadenin eşitini soruyor bize. Şimdi yine mutlak değer içerisinde B eksi A var arkadaşlar. Acaba B eksi A pozitif mi negatif mi tespit edebiliyor muyuz, ona bakalım. B sıfırdan büyük olduğu için pozitiftir değeri. A'nın değeri negatif ama önünde bir eksi olduğu için bu iki eksinin çarpımı pozitif olacaktır. Yani sayının tamamını düşünürseniz iki pozitif sayının toplamı pozitif olur diyoruz. A eksi C'yi inceleyelim. A'nın işareti eksi. C'nin işareti sıfırdan büyük olduğu için pozitif ama önündeki eksiden dolayı yine C de negatif hale gelir. İki negatif sayının toplamı da negatif olacaktır diyoruz. B'nin işaretinin pozitif olduğunu zaten biliyoruz. O halde birinci mutlak değerimiz olan B eksi A pozitif olduğuna göre içerisi mutlak değerin dışına aynen çıkacak. Yani B eksi A olarak çıkacak. A eksi C değeri negatif olduğu için arkadaşlar eksiyle çarpılması gerekir. Ama mutlak değerin önünde bir eksi daha olduğu için bu iki eksinin çarpımı artı olacaktır. Artı A eksi C şeklinde çıkacaktır. B pozitif olduğu için aynen çıkar. Eksi B olacaktır. Eksi, bakın mutlak değerin önündeki eksi. B pozitif olduğu için aynen çıktı. Eksi B oldu. Buradan arkadaşlar artı B eksi B birbirini götürür. Artı A eksi A birbirini götürür. Sonuç olarak işlemin sonucunu eksi C olarak buluruz. Bu örneğimizde x kare küçüktür x olarak vermiş. Biz basit eşitsizlikler konusunda bir sayının karesi kendisinden küçükse bu sayının sıfır ile bir arasında değer aldığını söylemiştik. Buna göre arkadaşlar mutlak değerin içerisindeki x eksi bir ifadesini kontrol edelim.
X ifadesi birden küçük olduğu için, x değeri birden küçük bir sayı olduğu için x eksi bir negatif olacaktır. X artı bire gelince arkadaşlar sıfır ile bir arasında x pozitif bir sayı olduğu için bir eklediğinizde yine pozitif olmaya devam edecektir diyoruz. Buradan x eksi biri eksiyle çarparak çıkartıyoruz. Yani eksi x artı bir olur. X artı bir aynen çıkar ama önündeki eksiyi dağıtarak yazacak olursak eksi x eksi bir olacaktır. Eşittir eksi birmiş. Buradan eksi iki x artı bir ve eksi bir birbirini götürür. Eşittir eksi bir olur. X'in değeri bir bölü iki olarak bulunur. Bir başka örneğimizde x'in negatif olduğunu vermiş arkadaşlar. İç içe iki mutlak değerden bahsediyor ve işlemin eşiti nedir diye soruyor bize. En içteki mutlak değerden başlayacak olursak x'in işareti negatif olduğu için negatif bir sayıdan negatif bir sayıyı çıkarttığınızda yine sayının tamamının negatif olduğunu görürsünüz. O halde içteki mutlak değer eksiyle çarpılarak çıkacaktır. Bir eksi de burada olduğu için x artı x eksi yedi ifadesini elde edersiniz. Buradan iki x eksi yedi eksi yedi mutlak değer içerisindeki iki x eksi yedi eksi yedi ifadesini bulmuş oluruz. Şimdi iki x eksi yedi ifadesinin negatif mi pozitif mi olduğuna bakalım arkadaşlar. X negatif olduğu için iki x de negatif olacaktır. Eksi yediyi çıkarttığınız zaman sayının tamamı yine negatif olur. Yani eksiyle çarparak çıkartırız. Eksi iki x artı yedi eksi yedi bulunur. yediler birbirini götürecektir. İşlemin sonucu eksi iki x olacaktır. Bu örneğimizde x eksi iki eşittir beş eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Şöyle bir özellikten bahsetmiştik. Mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıya eşitse bu sayının bir eksilisine bir de artılısına eşitleyeceğiz. Yani x eksi iki eşittir ya beş olabilir arkadaşlar. X eksi iki ya da eksi beş olabilir. Buradan x'in alacağı değerlerden birisi yedi. Diğer eşitliğimizden de eksi üç olarak bulunur. Bu değerlerin toplamını sormuş. yedi artı eksi üç arkadaşlar dört olarak işlemin sonucu bulunacaktır. Bir başka örneğimiz mutlak değer üç x eksi altı artı mutlak değer x eksi iki yirmi sekiz eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Burada arkadaşlar birinci mutlak değer içerisinde üç parantezini alırsanız x eksi iki olacaktır. Artı mutlak değer x eksi iki eşittir yirmi sekiz olarak bulunur. Buradan üçü dışarı alabilirsiniz. Yani üç çarpı mutlak değer x eksi iki artı x eksi iki eşittir yine yirmi sekiz olarak bulunur. üç tane x eksi iki. Bir tane de burada var arkadaşlar. dört tane ne olacaktır? Mutlak değer x eksi iki olarak bulunacaktır. Her tarafı dörde bölerseniz mutlak değer x eksi ikinin yedi olduğunu görürsünüz. Burada mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıya eşitse x eksi iki ya yedi olmalıdır, x eksi iki ya da eksi yedi olmalıdır. Buradan x'in bir değerini dokuz, bir değerini de eksi beş olarak buluruz. Alacağı değerler toplamını soruyor arkadaşlar. dokuz eksi beşten sonuç dört çıkar. Bu örneğimiz bir önceki örneğe benzer bir örneğimiz arkadaşlar. Yine mutlak değer x eksi iki artı, burada yine iki parantezini alırsanız iki eksi x artı, bu mutlak değerde de üç parantezini alırsanız yine x eksi iki olduğunu görürsünüz. Eşittir on iki. Buradan arkadaşlar x eksi ikiye dokunmuyoruz. Artı ikiyi dışarı aldınız. iki eksi x olacaktır. Artı üçü dışarı aldınız. X eksi iki olacaktır. Eşittir on iki. Kullanmamız gereken bir özelliğimiz var. Mutlak değer x eksi y mutlak değer y eksi x'e eşittir. O halde arkadaşlar iki eksi x de x eksi ikiye eşittir. Yani ben iki eksi x yerine iki çarpı x eksi iki yazabilirim. Artı üç tane daha x eksi iki eşittir on ikidir. Buradan bir, iki tane de burada var, üç, üç tane de burada var. altı tane mutlak değer x eksi ikinin on iki olduğunu görürüm. Yani mutlak değer x eksi iki eşittir altıya bölerseniz iki olarak çıkar. Buradan x eksi iki ya iki olmalıdır, x eksi iki ya da eksi iki olmalıdır. X'in bir değeri arkadaşlar dört çıkar. Bir değeri de sıfır çıkar. X'in alacağı değerler çarpımı dört çarpı sıfırdan sıfır olarak bulunur. Bir başka örneğimiz mutlak değer x eksi bir küçük eşit üç eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diyor. Mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıdan küçük veya küçük eşitse arkadaşlar bu sayının eksilisi ve artılısı arasında değer alır dedik. Yani eksi üç küçük eşit x eksi bir yine küçük eşit üç olarak ne yapabiliriz? Mutlak değerli ifademizi açabiliriz. Buradan eksi biri sağa ve sola gönderecek olursanız buraya ve buraya artı bir olarak gelecek. Eksi iki küçük eşit x küçük eşit dört aralığını bulmuş oluruz. Demek ki x eksi iki ve dört kapalı aralığında değer alacaktır. Bu örneğimizde mutlak değer içerisinde x eksi iki bölü iki küçük iki eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamının kaç olduğunu soruyor bize. Yine mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıdan küçük. O halde o sayının eksilisi ile artılısı arasında değer almak zorunda. Önce paydadaki ikiden kurtulmak için arkadaşlar her tarafı iki ile çarpıyorum. Eksi dört x eksi iki dört olur. Eksi ikiden kurtulmak için sağa ve sola gönderiyorum. Böylelikle x'i yalnız bırakmış oluyorum.
Eksi iki artı iki geçecek. Eksi iki kalacak burada. X artı iki geçince altı olacaktır arkadaşlar. Tam sayıların toplamı. Eksi bir artı sıfır artı bir artı iki artı üç artı dört ve artı beş olur. X'in alacağı tam sayı değerleri. Bunları da toplayacak olursanız arkadaşlar dokuz, on iki, on dört olarak işlemin sonucunu bulursunuz. Bir başka örneğimiz mutlak değer iki bölü x eksi üç büyük bir eşitliğini sağlayan x tam sayılarının toplamını soruyor bize. Burada arkadaşlar öncelikle şunu yapabiliriz. Bölmenin özelliğinden mutlak değer iki bölü mutlak değer x eksi üç büyüktür bir dersek iki mutlak değerin dışına iki olarak çıkacaktır. Mutlak değer x eksi üç büyük bir diyeceğiz. Burada arkadaşlar her ikisinin işareti de pozitif olduğu için yerlerini değiştirdiğimiz zaman mutlak değer x eksi üç bölü iki yön değiştirecek bir bölü birden yani bir olacaktır. ikiyi diğer tarafa attığınız zaman mutlak değer x eksi üç küçük iki olacaktır arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıdan küçükse bu sayının eksilisi ile artılısı arasında değer alır. Eksi üçü gönderelim sağa ve sola. Artı üç geçecek bir olacak. Artı üç geçecek beş olacak arkadaşlar. X tam sayısının alacağı değerler toplamını soruyor bize. iki, üç ve dört değerlerini alır. Yalnız burada rasyonel bir ifade varsa bu rasyonel ifadenin paydasının sıfır olup olmadığını kontrol etmemiz lazım aldığımız değerlere göre. Bakın üç değerini alırsanız paydayı sıfır yapıyor. O halde üçü alamayız. dört, iki daha toplam altı olarak bulunur. Örneklerimizin çözümüne mutlak değer konusunun üçüncü bölümünde devam edeceğiz.